Herkese iyi günler diliyoruz. Piyasanın çok hareketli olduğu şu dönemlerde, hatta ikinci elin el yaktığı şu dönemlerde elli altmış bin bandında alınabilecek araçlar listesinden seçtiğimiz bir nokta iki motor, yüz otuz binde boyasız, hasar kayıtsız bir aracımız var elimizde. Opel Corsa. Bunu sizle beraber değerlendirmek istiyorum. Yaklaşık yüz otuz bin kilometre yapmış. Acaba kronik problemi var mı? bir nokta iki motor L P G'ye takılmış, çeker mi? Bunları sizle beraber konuşmak istiyorum. E, fiyat aralığı şu takvim doğrultusunda yaklaşık elli altmış bin civarı arkadaşlar. E, temizini altmışa anca alabilirsiniz. E, pahalı mı? Tabii ki bu piyasada biraz pahalı ama alınabilecek arabalar listesinde bence var. E, nasıl bir araç? İş görür mü? Yani orta halli bir araç. E, işimizi görecek. Eğer çok büyük bir bagaj hacmi istemiyorsanız, e, işimizi görür. Kronik problemleri var mı yok mu? E, bu araçlarda genelde forumlarda da okuduysanız eğer genelde direksiyon aksamı ile ilgili kronik problemleri var. Ama bizim aldığımız araçla ilgili, e, ne alt takımda ne direksiyon, e, tarafında hiçbir problem yok. Motor şanzıman konusunda hiçbir problem yaşatmamış. Şanzımanı gayet diri, boşlukları, e, gayet sıkı. Ee, onun dışında debriyaj, e, fren, e, herhangi bir problem ortaya koymuyor. E, donanım açısından bakarsanız iki tarafı otomatik camlardan oluşuyor ama arka tarafı yine eski tip manuel çevirmeli, e, camlar mevcut. E, iki cam da otomatik arkadaşlar. Onun dışında direksiyon kumandaları var. E, ekstra çok böyle beklentisi yoksa kişinin, e, ki idare edilebilecek bir araba Opel Corsa. E, en büyük problemlerinden bir tanesi, kronik problemlerinden bir tanesi, e, herkesin de gördüğü üzere güneş yanığı. Aracımızda güneş yanığı var mı? Evet, biraz var. Özellikle kaput kısmında var. Ama onun dışında, e, hemen hemen hiçbir problemi yok diyebiliriz. yüz otuz bin kilometre yapmış olmasına rağmen, e, gayet diri duruyor. E, iç düğmeler vesaire herhangi bir deforme, yırtılma, e, koltuklarda yok. Gerçi kılıf takmışız, biçimsiz bir kılıf ama, e, onun dışında herhangi bir sıkıntısı yok aracımızın.